Aybastı Belediyesi'nin katkılarıyla Perşembe Yaylası'na üç kilometre mesafede oluşturulan kent ormanı sosyal tesisleri yayla turizminde yeni bir adres oldu. Yapılan yatırımlarla her geçen gün turizm şehri olmaya biraz daha yaklaşan Ordu'da açılan yeni tesisler en çok halkın yüzünü güldürüyor. Aybastı Belediyesi'nin katkılarıyla Perşembe Yaylası'na üç kilometre mesafede oluşturulan kent ormanı sosyal tesisleri yayla turizminde yeni bir adres oldu. Sıcak havalardan kaçmak, doğanın kokusunu içinize çekmek ya da sessizliği ve sakinliği yaşamak için gidebileceğiniz tesis, ahşap kaplı yayla evi görüntüsündeki apart evleriyle yaylada yaşamak isteyenleri modern hayatla doğayı buluşturuyor. İçerisinde spor tesisleri, yürüyüş ve koşu parkurları, çocuk oyun parkları, mescidi, piknik alanları ve otoparkı bulunan Aybastı Kent Ormanı sosyal tesisleri, Perşembe Yaylası'nda tarifi mümkün olmayan bir doğa güzelliği sunuyor. İşletme sahipleri Yavuz Genç ve Dursun Aksu, tesisin oluşumunda büyük katkısı olan Aybastı Belediye Başkanı İzzet Gündoğar'a teşekkür ediyor.
Ben söyleyeceğim tek bir şey var. Allah başkanımızı belediye başkanından kurtarmasın. Bize böyle bir yer kazandırdığı için. Evet. Diyeceğim tek benim şey bu. Ya Karadeniz yöresi böyle bir yer olduğunu ben düşünmüyorum, sanmıyorum. Herkes gelip bakabilir.
Biz hizmetimizi yapıyoruz. İnsanlar da burayı tercih ediyor.
Aybastı Belediye Başkanı İzzet Gündoğar ise bu ve benzeri çalışmalarla bir marka ilçe yapmak amacında olduklarını söyledi.
Bizim iddiamız bir marka ilçe yaratmak, bir marka Perşembe Yaylası yaratmak hepimizin arzusu ve hedefi. Biz Canik Dağları'nın merkezi derken bunu bilinçlice atılan bir iddia değildik. Önce kendimize tüm Aybastı olarak inandık ve bu inanç uğrunda Aybastı'mızı Canik Dağları'nın merkezi, Perşembe Yaylası ve yaylaların yaylası yapmaya söz verdik. Çünkü bu sene dokuz yüz altıncı Aybastı Perşembe Yaylası Festivali'ni yaptık. Bizim ecdadımız dokuz asırdır bu bölgede yaşıyor. O yüzden e, bize yakışan, bize düşen görev ecdadımıza yakışır bir şekilde buraları düzenlemek, doğa örtüsünü bozmadan e, insanlarımızın hizmetine sunmak.